Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Dikey geçiş sınavı ek yerleştirme ile ilgili önümüzdeki hafta kayıtlarımız başlıyor. iki Kasım Salı günü sabah saat dokuzdan beş Kasım Cuma günü akşam saat on yediye kadar dikey geçiş ek yerleştirme kayıtları yapılacak. Bu kayıtların nasıl yapılacağını detaylı olarak ben bu videoda sizlere göstermek istiyorum. Ayrıca sorularınız olursa arkadaşlar her zaman yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. A O F nokta anadolu nokta edu nokta T R adresine giriyoruz. Öncelikle kayıt otomasyonuna gireceğiz arkadaşlar. Kayıt otomasyonundan sonra da öğrenci otomasyonuna girmemiz gerekiyor. Öncelikle kayıt otomasyonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra e, kayıt otomasyonunda şunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ana sayfada şöyle bir panel açılıyor. E-Devlet şifrenizle ve kullanıcı adınızla giriş yapıyorsunuz. Yanınızda H E S kodunuzun olması lazım. H E S kodunuzu mümkünse e, süresiz olarak E-Devlet'ten yeni bir H E S kodu alın. on sekiz ay süreli size bir H E S kodu veriyor. Bunu kenara not alın. Not alın. Daha sonra vesikalık bir fotoğraf ayarlayın, bilgisayarınıza kaydedin ya da kendiniz cep telefonundan da fotoğrafınızı çekip vesikalık fotoğraf gibi kaydedebilirsiniz. Ama boyutunu yüksek olmasın, dikkat edin, üç megabaytı geçmemesi lazım. Fotoğrafınızı Paint programıyla açıp düzenleyebilirsiniz. Fotoğrafınız, H E S kodunuz ve E-Devlet şifreniz varsa sisteme giriyorsunuz. Sistem sizi bu şekilde karşılıyor. Daha sonra sol tarafta profil linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu, bu profil bilgilerinizi daha kayıtlar başlamadan şu an doldurma şansınız var. Daha sonra başvuru aşamasını da birazdan göstereceğim. Evet, profil linkine tıkladığınız zaman bakın şöyle bir menü açılıyor. Burada kimlik bilgilerinizi, adres ve iletişim bilgilerinizi, daha önce üniversite kaydınızla ilgili YÖKSİS bilgilerinizi getir dediğiniz zaman otomatik geliyor. Resim ekleme bölümü. Varsa özel durum, sağlık engelli raporunuz veya şehit gazi yakını belgeniz varsa buradan onu giriyorsunuz ve en sonunda H E S kodunuzu giriyorsunuz. Burada en çok sorulan soru adres iletişim bilgilerinde arkadaşlar elli karakteri geçmeyin. Uzun yazmayın. Bizim zaten adresle bir işimiz olmuyor. Onu mümkün olduğunca kısa yazın. Telefon bölümünde de telefon numarasını on iki haneli girin diyor. Giriyorum kabul etmiyor diye bir mesaj geliyor diye çok soru geldi. Arkadaşlar telefonunuzu on iki haneli girmiyorsunuz. Orada doksan açılı liseden Türkiye doksanı seçiyorsunuz. beş yüz otuz, beş yüz kırk, beş yüz otuz beş, beş yüz beş numaralı telefonunuzu da açılı liseden seçiyorsunuz. Siz sadece son yedi hanenizi giriyorsunuz telefon numaranızda. O zaman herhangi bir sorun karşılaşmadan profil bilgilerinizi de çok rahat bir şekilde doldurursunuz. Bunu doldurduktan sonra salı günü, yani iki Kasım iki bin yirmi bir salı günü başvuru yap linkine tıklıyorsunuz. Başvuru yap linkine tıkladıktan sonra bakın burada şurada silik olarak dikey geçiş ek yerleştirme yazıyor. Dikey geçiş ek yerleştirme aktif olacak. Buraya tıklıyorsunuz ve biraz önce profil bilgilerinizi doldurduğunuz için çok rahat bir şekilde ileri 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 şeklinde ilerleyip en son onay veriyorsunuz. Onayladıktan sonra paranızı ister o hemen bu site içerisinde kredi kartıyla yatırabilirsiniz. İsterseniz Ziraat Bankası A T M'den de yatırma şansınız var. Eğitim ödemeleri kısmına tıklıyorsunuz Ziraat Bankaları A T M'de. Okul kayıtlarında il kodu olarak Eskişehir yirmi altıyı seçiyorsunuz ve T C kimlik bilgilerinizle birlikte oluşan ücreti e, yatırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu parayı yatırdıktan sonra tekrar başvuruların bölümüne bakın. Orada kaydınız yetkili biri tarafından onaylanacak. Yetkili onayı bekliyor şeklinde bir mesaj gelecek. Bu yetkili onayı geldikten sonra onay verildiyse artık tamamen kaydınız bitmiş demektir. Öğrenci otomasyonuna girebilirsiniz. Bu sefer tekrar a ö f nokta anadolu nokta edu nokta t r adresine giriyorsunuz. Öğrenci otomasyonuna tıklıyorsunuz. Öğrenci otomasyonuna girdiğiniz zaman bakın şurada kayıt bilgisine tıkladığınızda öğrenci durumu aktif olarak görüyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aktif olarak gördüyseniz artık resmi bir üniversite lisans bölümü öğrencisi olmuşsunuz demektir. Tekrar ana sayfaya tıklıyorum. Bakın şurada ilk giriş sayfanızda ders durum bilgisi var. Ders duruma tıkladığınız zaman burada sizin daha önce aldığınız ve geçtiğiniz derslerin yanında mu yani muaf yazacak. Onların dışında e, ders notlarınız muaf olacak ve yeni alacağınız derslerde burada bütün derslerinizi görebileceksiniz. Açık öğretim programında dersten kalma yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınıfta kalma yok, dersten kalma var. Siz üçüncü sınıftan başlayacaksınız ama kalan derslerinizi burada gördüğünüz zaman bu derslerinizi dönem içerisinde birinci dönem, ikinci dönem veya yaz okulu içerisinde verdiğinizde ve bütün dersleriniz tamamlandığında ortalamanız iki olursa geçmiş oluyorsunuz. Bunların dışında kaydınızı yaptınız, onayı gördünüz. Sonra öğrenci otomasyonundan ders durum bölümünden derslerinizi gördünüz. Bundan sonra da şu şartlı kayıtla ilgili bilgi vereyim. Onunla ilgili de çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar şartlı kayıt, siz bu dönem mezun olamadınız ama D G S ek yerleştirme kayıt hakkı kazandınız. Kayıt olabiliyorsunuz. Şartlı kayıt olabiliyorsunuz. Bahar dönemi Şubat iki bin yirmi ikide. Şubat iki bin yirmi ikiye kadar birinci dönem içerisinde kalan derslerinizi verip e, mezun olursanız şartlı kayıt hakkından faydalanıp asıl kayda kaydınızı döndürebiliyorsunuz ve normal lisans eğitiminize devam edebiliyorsunuz. Yani kayıt olamasanız bile Şubat'a kadar, ikinci döneme kadar kaydınıza ol-, mezun oluyor olmanız sizin için şartlı kayıt için yeterli. Bunları yaptık. E, ders kaydımızı yaptık. Öğrenci otomasyonundan ders durumumuza girdik. Daha sonra dersleriniz yüklenmiş mi diye e-kampüs sitesine bakıyoruz. e kampüs nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine girdiğiniz zaman karşınıza derslerinizin yüklenmiş olduğunu, yani bu dönem alacak olduğunuz derslerinizin yüklenmiş olduğunu göreceksiniz. İlk kayıtta ders muafiyetini ve ders seçimini okul yapıyor. Şubat ayında ikinci dönem ise ders seçimini yine birlikte bilgisayar üzerinden uygulama olarak hep birlikte yapacağız. İkinci dönem ders seçimi, ders kaydı size ait, bu dönem okula ait. İlk ders, bakın burada bilgi toplumu ve e-devlet dersini görüyorum. Benim kendi derslerim. Şu an dört tane dersim var. Şu en altta da diğer derslerin bölümü var. Dönem dersleri dışında oryantasyon ve rehberlik ve benim kendi bölümümle ilgili bilgilendirme panosu. Bakın bunlar ders olarak gözüküyor ama bunlar bizim derslerimiz değil. Sadece e-kampüsü ve sistemi tanıtan oryantasyon konuları. Bunlardan sınava girmiyorsunuz. Bunlardan sınava girecek miyim diye de çok fazla soru geliyor. Geçen hafta canlı derslerimiz başladı. E-Kampüs'te sol menüde gene ben kanalımda canlı derslerle ilgili de birkaç video paylaştım. Ee, nasıl sizin için en etkin kullanılır şeklinde. Takvim bölümünden derslerinizle ilgili canlı derslerinizi de görebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde ve onlardan da faydalanabilirsiniz. Öğrenciliğiniz boyunca anadolu nokta edu nokta tr adresine girdiğiniz zaman bakın şurada açık öğretim bölümü var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada şöyle aşağı doğru kaydığımız zaman duyuruları her zaman takip etmenizi tavsiye ederim. Mesela bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir Açık Öğretim İktisat İşletme Fakültelerinin dikey geçiş ek yerleştirme ile ilgili bir kayıt duyurusu var. Buradaki kayıt duyurusunda da bakın sizin kayıt tarihleriniz, nelere dikkat etmeniz gerektiği, mesela posta ile kayıt yapılmaz deniyor. Kayıt süresi kesinlikle uzatılmayacak deniyor. Ee, onun dışında kayıt ücretleriyle ilgili bir sorununuz olursa, mesela ne kadar kayıt ücreti diye düşünürseniz, bakın şurada gene aynı Anadolu nokta edu nokta tr slash açık öğretim sayfasında kılavuzlara tıklıyorsunuz. Burada kayıt ücretleriyle ilgili ilk kez kayıt yaptıracak adayların ödeyeceği tutarlar şeklinde bir belgemiz var. Buradan da ortalama üç yüz altmış beş üç yüz doksan beş civarı kayıt ücretleri tutuyor. Bazı bölüm mesela ilahiyat bölümü üç yüz altmış beş lira ama ilahiyat Arapça okursanız yedi yüz otuz lira gibi bir ücret farkı var. Bazı fiyatlarda da bakın bir sefere mahsus ödenecek fiyatlar var. O soru da gelmişti ama onu da göstereyim. Mesela engelli bakım ve rehabilitasyon normalde dönemlik ücreti üç yüz doksan beş lira ama ilk kayıtta beş yüz beş lira, yani yüz on liralık bir fark ödeniyor. O da staj yapacak bölümlerle ilgili sadece e, kayıt ücreti olarak bir sefere mahsus bir yüz on lira ücret alınıyor. Bilginiz olsun. Şubat ayında üç yüz doksan beş ödenecek. beş yüz beş ödeyen ve stajı olan bölümler. Ayrıca sorularınız olursa her zaman söylediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, takipte kalın.